Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size banyo lifi yapımını göstermeye çalışacağım. Lifimiz için 3 numaralı tığımı kullanacağım ve beyaz pembe renkte iplik kullanacağım. Lif modelimiz kalp şeklinde olacak. 4 parça. Bunlar arkadan görünmeyecek şekilde birleştirdim. Çiçeklerini de aynen ördüm. Çiçek yapılışını kanalımdan izleyebilirsiniz. Videosunu paylaştım. Şimdi ilk önce halkamızı yapıyorum. Bir defa zincir çekiyorum. İpliğimizi uzatıyorum. 1, 2 defa halkamıza dolayıp batıyorum. Topluyorum. Bir defa zincir çekiyorum. 1, 2, 2 defa dolayıp batıyorum, topluyorum. Bir defa zincir çekiyorum. Tekrar ipliğimi ayarlıyorum. 1, 2 defa batıyorum. Tekrar topluyorum. Bir defa zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp halkamıza batıyorum. 2 defa. Ve bu şekilde <clears throat> 10 tane nohut tanesi yapacağım. Şimdi 10 tane nohut tanesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi burada toplamadan 7. sıraya halkaya batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 7. halkamıza battım. 1, 2, 3. Ortadaki halkalarımıza 3 defa dolayıp batıyoruz. Şimdi topluyorum. 1, 2. Şimdi burada köşemizi oluşturdum. 1, 1. Şimdi burada tepelerde zincir çektiğimiz zaman bu bir defa dolamış oluyoruz. 1, 2, 3. 3 defa dolamış oluyorum. Şimdi tekrar halkamıza batıyorum. 1, 2, 3. 3 defa doladım. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3 defa dolamış oluyorum. Tekrar doluyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. 1, 2, 3 ve hepsini birden topluyorum. Bir defa zincir çekiyorum. Tekrar 1, zincir çektiğimiz zaman bir tane dolamış oluyorum. 1, 2, 3 doluyorum. Diğer halkaya batıyorum. 1, 2, 3 ve hepsini topluyorum.
Tekrar 1, 2, 3, diğer halkamıza batıyorum. 1, 2, 3 ve tekrar topluyorum. Ve bu şekilde sıra. Şimdi tekrar köşemizi yapacağım. 1, 2, 3, tekrar 1, 2, 3, doluyorum, doluyorum. Diğer halkamıza batıyorum. 1, 2, 3 defa batıyorum, topluyorum. 1, 2 ve burada da köşemizi oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3, yandaki halkamıza batıyorum. 1, 2, 3, hepsini birden topluyorum. Köşemiz oluştu. Şimdi tekrar 1, 2, 3, doluyorum. Diğer halkamıza batıyorum. 1, 2, 3, hepsini birden topluyorum. Ve çiçeklerimiz ortada oluşuyor. Şimdi Halkamız, bu halkalar 4 defa olana kadar öreceğim. Şimdi 1, 2 oldu. 2 defa, 2 sıra daha öreceğim. Şimdi halkalarımız 1, 2, 3, 4, 4 tane oldu. Çiçeklerimiz 3 sıra oldu. 1, 1, 2, 3. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 4 halka ördükten sonra bunu döndürüyorum. Artık burada örmeyeceğim. Burası orta kısmı olacak. Şimdi burada daha net göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde ördüm. Burası orta kısmı ve buradan geri dönüyorum ve buraya kadar öreceğim. Tekrar burada da halkamızdan 4 defa olacak. Şimdi tekrar köşeyi size göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 3 defa doluyorum ve diğer halkaya batıyorum. 1, 2, 3 ve hepsini birden topluyorum. 1, 2 ve gördüğünüz gibi köşemiz tekrar oluştu. Ve bu halkamız 4 defa olacak. Şimdi 2 defa oldu. Şimdi tekrar 2 defa oluşana kadar öreceğim. Şimdi kalbimizi oluşturdum.
Bunları önceden yapmıştım. Teker teker birleştirdim. Buradan birleştirdim. Şimdi bunu nasıl birleştirdim göstermek istiyorum. Bunu da buraya ekleyeceğim. Şimdi bu halkaları birleştireceğim. İpliğimizi genişletiyorum. Tekrar ipliğimi uzatıyorum. Halkama batıyorum. Diğer halka, arkadaki halkaya batıp önden topluyorum. Tekrar uzatıyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdim. Bu taraf ön taraf oluyor. Bu taraf arka tarafı. Şimdi banyo lifimi ördüm, bitirdim. Birleştirdim.
Gördüğünüz gibi böyle çiçekler ördüm. Bu çiçeğimin yapılışını kanalımdan izleyebilirsiniz. Videosunu paylaştım. Şimdi diğer çiçeğimi ekleyeceğim, dikeceğim. Son çiçeğimi nasıl diktim size göstermek istiyorum. Buradan iplikle bağladım. Şimdi birinci çiçek değil, ikinci çiçeğin üzerine yerleştiriyorum. Ve arkadan görünmeyecek bir şekilde dikiyorum. Ve diktim. Arkadan belli olmayacak bir şekilde diktim. Gördüğünüz gibi banyo lifimiz çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.